Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımı bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Ve videoya hemen ismi kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Arkadaşlar ben burada tıkalı kaldım. Balon kafa görmüş olduğunuz gibi beni buraya hapsetti yine. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Tünel falan kazacağım. Bu tarafların her tarafını obsidyen yapmış. Vurmaya başladı bana. Yani bir kere gördü. Şimdi şöyle bir şey, buz ile bastığımda balon kafa geliyor, işte bir şeyler bir şeyler istiyorsunuz. Ve dediğim gibi bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Arkadaşlar bizi bir arkadaşınıza önerirseniz çok seviniriz. Gerçekten hızlı bir şekilde bir milyon abone oluruz. Hım mı? Bir şeyler yapıyor. Şşş, açım aç. Bakalım ne? Komutan doktor polis köyünün kral balon kafa ben kral balon kafa kurtarmaya gittin. Ne? Komutan doktor polis köyünün kral balon kafa ben. Komutan bana ne zaman yazmış? Komutan doktor polis köyünün ben ters maske gelmesin diye her dediğinizi yapacağım. Ne? Korkmayın tam. Aa bir dakika bu. Aa tamam şimdi anladım. Arkadaşlar şimdi balon kafa şimdi şöyle bir şey yapmış. Nub'u göreve göndermiş. Bir şey yapmış da. Ya beni kurtar kurtar, burada kaldım ya. Bak ya. Şşş, neredesin? Ne ne beni buraya hapsettin? Çıkamıyorum yine. Bakın arkadaşlar kendimi öldüreceğim. Bak görürsün görürsün, bekle bekle. Ne oldu? He, kaçacağım. <laughs> Eee. <laughs> Al kaçnak. Şimdi şey diyeceğim, ben açım aç. Açım aç aç yemek ver ne olur ya. Yani açım işte, yemek ver. Bak zile basıyorum. Yoksa yani yani ne? <laughs> Yani yani ne? <laughs> Ya hayır bir dakika. Bak açım, açlıktan öleceğim ya. Ee, yemek verir misin lütfen? Çok açım ya. Yani de kaldı, kapıyı da kıramıyorum. Aa tamam vazgeçtim. Tamam tamam. Benim adım ne? Balon kafa. Kral balon kafaymış arkadaşlar. Evet kral balon kafa. Kral. Kral yemek verin kralım. Ah bir yemek alayım da. Ah alırken bile hasar yedim. Tamam iki tane. Ah biraz daha verdi. Tamam teşekkürler teşekkürler. Bugün ne? Bugün bir daha istene. Bak ya bugün bir daha istene diyor ya. Vallahi arkadaşlar acıkıyoruz. Burada bir şekilde balon kafayla uğraşacağız. İstene bir bar. Ne? Neyse ne? Ne oldu? Ses yapma. Tamam tamam yapmıyorum yapmıyorum. Tamam buradayım. Kaç senem kaldı daha? Ya çıkamıyoruz arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Hiçbir şekilde çıkamıyoruz ya. yüz yıl mı? yirmi yıl geçmiş. Oh be. Neyse <laughs> tamam şöyle hemen arkadaşlar. Her zamanki gibi. Şöyle oh oh oh. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Ne yaptın sen? Bir şey yapmadım. Tuvaleti kullandım. Allah Allah, yasak mı? Alırım bak. Tamam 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 alma alma. Allah dur dur. Ay, buralar elektrikli. Altına yaparız. Tamam tamam. <laughs> Bunları bunları koyarken acaba kaç defa öldü ya? Ne yapıyor bu? Bir şey yapıyor. Minecraft. Oynayacağım. Tamam tamam ben de izleyebilir miyim? Şuradan izleyebilir miyim? Hayır tamam bakmıyorum bakmıyorum. Arkadaşlar ya gerçekten hani ah ah şuradan bir çıksam var ya nasıl trolleyeceğim. Görseniz var ya aklımdaki şeyleri var ya çok efsane şekilde yapacağım. Yani bayağı bir uğraştırdı bizi. E benim yemeğim bitti. Pis Creeper mı? Creeper mı? Yemek ne? Evet yemek bitti ya. Hiçbir tane kalmadı. Vallahi hepsini yedim. Birazcık daha açım. <laughs> Daha demin bitiyor işte, ne yapalım? <laughs> Havucu çok seviyorum ya ben. O yüzden. Versene ya. yirmi yıl önce mi? He.
He, Allah, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Aa, midem bozdu bu. Aa, aa midem, midem, midem. Çok hastayım. Hastaneye götür beni. Bak kaldıramıyorum kafamı. <laughs> Aa, hastayım, hastayım, hastayım. Hastayım, çok hastayım. Ben hep, aa, hayır hayır, bunun tarihi geçmiş. Çok kötüyüm. Ö, kusacağım. <laughs> Yardım edin ne olur. İmdat, imdat. Bekle. Tamam, ne yapacak acaba? Doktor mu? Ya dışarı dışarı çıksam yeterli. Dışarı çıksam yeterliydi ya valla. Valla ah ah her tarafım ağrıyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya dışarı çıkartmadı ya. Şimdi bir dakika. Alo. Alo doktor. <laughs> Doktor balon kafanı. Abi balon kafayı bir dakika. Tamam mı? Acilinen geliniz arkadaşlar, galiba lazım. Evet, doktor çağırıyor. Tamam, bir şey bir şekilde bir şekilde kendimi hasta etmem lazım. Ne yapalım? Birazcık kalbim eksilsin. Tamam mı? Tamam. Tamam, altın elma falan alırız veyahut da bir şey alırız ya. Tamam, bence bence yeterli. <laughs> Ya Me- merhaba merhaba merhaba. Ben çok hastayım ya. Vallahi burada hastalık kaptım ya. Çok kötüyüm. Ee, boğazlarım ağrıyor, gözlerim ağrıyor, başım ağrıyor, ayağım da ağrıyor. Dört kalbim var bir de. Arkadaşlar bir şekilde bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Kolay çözünün, ölünün geçer. Geçmiyor, geçmiyor. Aa, iyicene kötü oldum. Nasıl bir doktor bu ya? Vallahi var ya. <laughs> Geldi yine. <laughs> Merhaba merhaba merhaba. Ne oldu? Vallahi bak çok kötüyüm, çok kötüyüm. Çok kötü. Bir hava alsam yeterli. Burada bunu aldım ya. Bu ne? Süt verdi ya. Şunu alayım da meşale lazım olur. Tamam, alının. Arkadaşlar yine şu zile basalım da. Evet, süt verdi ya. Bu meşaleden bir tane var bir de. Başka yok mu? Başka yok. Bir şey diyeceğim. Ben çok yorgunum ya. Ya beni buradan çıkart. Tamam, cezam bitti. Cezam bitti. Cezam bitti. Bak lütfen. <laughs> Çıkamıyorum arkadaşlar. Buraların her tarafını obsidyenle bir şeyle çevirmiş. yirmi yıl kaldı zaten. Tamam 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 tamam. Sessiz oluyorum. Sessiz oluyorum. Tamam. Evet, yirmi yıl kalmış artık. Daha demin yüzdü. Ee, ne oldu yine? Doldu mu? Dur dur dur. Kendini öldürüyor. Aha doldu. Al işte. <laughs> Kendisini öldürdü. Nerede bu? Nereye gitti bu? Bu ne ya mı? No, onlardır. Onları kim koymuş? Nereden bileyim kim koymuş? Bak dur dur dur. Tamam tamam, kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Sakin ol, sakin ol. Şey e, aç kapıyı da çıkayım artık ya. Cezam bitmiş. Bak ya. Bak aç kapıyı aç. Tamam mı? Ne tam? Ha tamam, açık dursun. Açılmadı kapı, açılmadı. <laughs> Hayır gitti. <laughs> Hayır ya. Hayır, yanlış anladı. Şunu tekrardan çalalım. Ding ding, ding ding. Şey <laughs> bir şey diyeceğim. Kapıyı tam açmadın ya. Bir kere daha açsana. <laughs> Bir kere daha aç, bir kere daha. Git. Tamam gideceğim de kapı açık kalsın. Açık. Hayır açık değil. Heh oh be. Çantamı alabilir miyim artık? Çantam nerede? Tamam e yukarıda otur. Tamam tamam. Kesin bir yere sakladı arkadaşlar. <laughs> Dur bir dakika. Bir dakika. Şuradan birazcık pasta yesem nasıl olur? Oh güzel güzel. Ee, merhaba <laughs> merhaba. Yukarı merak ettim ya. O, o kadar ne? Yukarı değil. Ha tamam, pardon pardon. Tamam. Meşaleyi de alayım da bu benim de. Tamam. Neyim vardı? Bir tane çanta ya. Çanta yeterli olur. Gerçekten bir tane çanta yeterli olur. Hadi hadi çantayı ver de trolleyeceğim arkadaşlar. Çantayı yüz, yüz altı tane elmas senin. Ee, onlar da benim. Onlar da benim. Aha, çantayı aldım. Uf, arkadaşlar şimdi buradan birazcık şey alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Dur dur dur. Ne o değil. Hadi gidiyorum gidiyorum. Bir, bir şey bir şey daha şey yapacağım. <laughs> Nasıl kovalıyor? Şimdi arkadaşlar hemen ben troll eşya soytarı mı? Troll eşyalarımı alıp geliyorum arkadaşlar. Balon kafayı birazcık trolleyelim. Beni o kadar bir video boyunca neredeyse hapiste tuttu. Görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben troll eşyalarımı aldım. Bayağı bir fazla aldım. Burada böyle çok değişik bir şey var. Neydi? Thunderbolt diye bir şey var. Balon kafayı birazcık trolleyeceğiz. Çok fazla bir şey almadım çünkü hızlı hızlı balon kafa çıkmadan. Ee, bir dakika. Bu kuvvet veriyor. Noob alo. Wow. Bir şey diyeceğim. Bu na- nasıl bir şey? Toprak ölüyorum. Dur dur toprak alalım birazcık. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Ben bunu çözemedim. Ee, birazcık daha alacağım şöyle. Oh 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 güzel. Gel ne diyor bir dakika. Bir şeyler diyor arkadaşlar. Tam anlamadım. Alo noob, ters maske buradan çıktı, haberin olsun. Gelmesin oraya. Koru iyice. Hadi nay nay. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Balon kafa galiba noob'u göreve göndermiş ama ne görevine göndermiş bilmiyorum. Şimdi birazcık daha toprak alacağım. Çünkü bunları kullanamıyorsunuz. Tamam, bu kadar yeterli olur. Zaten taşa da kırık taş mı gerekiyor? Toprak. Tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Cobblestone. Okey. Şimdi arkadaşlar çok hızlı yürüyoruz. Böyle zıplayıp atlayabiliyoruz. Şimdi ben balon kafanın tarlasını bozacağım. Şuraya bir ok atsam. <laughs> Havaya zıpladı. Havaya zıpladı vallahi. Merhaba. Şşş, ne oldu? Hof saat kaç? <laughs> Daha yirmi saat var diyor. Ha geliyor. Ha geliyor. Şşş, ne oldu? Kaçıyorsun he? Şşş, gel gel, ne oldu? Seninle uğraşacağım dedim. Allah. Ah Allah geliyor. Bak sakın. Ah kapı açık. Abi kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Hapishanede spawn oldu, ben anlamadım ya. Arkadaşlar hemen uzaklaşalım. Hemen uzaklaşalım. Şimdi ben şu tarlayı bir bozayım. Ee, aha yine öldürdü. Aa hayır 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 hayır. Tamam. Arkadaşlar direkt öldürüyor ya. Hemen tarlayı bozacağım. Bir dakika. Bir dakika koşalım koşalım. Aha. Ee, bu ne? Bu hiçbir şey yapmıyor. Bu ne? <gasps> Allah! Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kaçın, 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 kaçın. Bu tarla hiçbir şey yapmadı. Bu niye bu kadar yavaşlattı? Aa, ölüyorum, zehirlendim. Bu çok değişik bir şey arkadaşlar. Ben bunu tam çözemedim. Şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Ee, geçemiyorum kapıdan. Çok çok ağırlaştım. Ee, bu hiçbir şey olmadı. Vallahi hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bu troll değilmiş ya. Bir dakika dur. Tamam, teslim olmuyorum. Teslim olmuyor. <laughs> Yemedi, yemedi. Kelime oyunu yaptık, yemedi. Allah. Mahvettik var ya, bir şey diyeceğim bir dakika. Bir dakika, bunu tekrardan kullanamıyor muyuz? Gel gel. Gel gel. Vurunca bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. Gel gel. Hadi. Heh, ne oldu? Ne oldu? Yakarım dedim değil mi? Yakarım dedim değil mi? He? Uy, <laughs> nasıl vurdum? Nasıl vurdum? Çok iyi. Tamam arkadaşlar hemen hemen şöyle şunları kullandık. Bunlar çok fazla işe yaramamış. Keşke almasaydım. Burada sıkıştım. Aa kaçıyorum. Aa kaçalım kaçalım. Bir dakika. Ee, güçlü çubuk muydu? Aa burada pasta varmış. Oo, havaya uçuruyordu bu. Aa tamam, böyle yapalım. Hadi bakalım ne oldu? Hadi gelsene, gel gel. Gel gel, senin evini patlatayım mı? Tarlanı patlatayım mı? Hayır hayır hayır, hayır. Ölmedim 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 ölmedim. <gasps> Hapisteyiz hapisteyiz. Kapı açık, tamam. Oh be, bir dakika. <gasps> Sen var ya ayvayı yedin. Neredesin? Neredesin? Kaçma. Oh! Direkt öldürdü. Dur. Allah! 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 Senin suçun benim suçum değil bu arada. Abi, abi bir şey diyeyim mi? Ee, <laughs> burayı kim düzeltecek? <laughs> Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Dur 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 dur. Oh vurdum vurdum. Mermi nasıl değişiyor? Kaçamıyorum.
Abi kaçın. Eyvah, ne yaptı buraya? Abi ne yaptı buraya? Var ya, mahvedecek bizi, mahvedecek bizi. Sen bir de ben yapmadım, sen yaptın. O tüfek ne? Almayacaktın. <laughs> Tüfeği almayacaktın. Baksanıza aldım. <laughs> Şimdi ben bunu buraya saklasam nasıl olur? Aa tamam tamam, burayı saklayalım. Evim patlayacak. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır patlatma patlatma. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar dünya <laughs> hayır ya. Dünyanın save'ini aldım ben ama patlattı ya. Abi patlattı ya. Bakın ya. Gel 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 gel. Ben de senin evini patlatıyorum. Bakalım ne kadar sinir olacak. Gel. <laughs> Abi çok sinirlendim. Allah Allah düşüyoruz. Kaçalım kaçalım. Arkadaşlar bunu bunu tekrardan eski haline çevirebiliriz. Yani sorun olmayacak ama Allah burada kaldım ben. Aa yürüyemiyorum. Aa patladı mı? Evi patlamadı tam. Tamam dur dur bekle bekle. Ne oldu? Ha patlatamayacağımı zannettin değil mi? Aa burada sıkıştım. Hareket edemiyorum. Evet arkadaşlar hak ettiği hak ettiğini buldu. E ben ölmüyorum. Eyvah ben ölmüyorum. Kill çekiyorum arkadaşlar. Kill. <laughs> Ters maske tamam. Şimdi bir dakika. Burada bir yerde tuzak var. Aa burası değil. Burası değil. Tamam. Arkadaşlar ben haritayı eski haline çevireceğim, <laughs> merak etmeyin ama şimdi Balon çok sinirlendi. Her tarafı patlatıyor ya. Dur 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 bekle bekle. Yap çabuk. Tamam tamam yapacağım yapacağım. Yap çabuk her yeri yap. <laughs> Dur ya, patlatmışken şuraları da patlatayım. Dur dur. Sen istedin sen. <gasps> Ölmem inşallah, ölmem inşallah, ölmem inşallah. Öldüm. O ölürken bıraktım. Tamam çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bütün haritayı neredeyse patlattık da. Allah! Şuraları da patlatayım. Balon kafayı birazcık sinir ettik ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Allah! Ölüyoruz. Ölüyoruz. Oyunum çok dondu. Aa, tamam. Oh be. Güzel güzel. Ne oldu? He? Al. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Son kez şu haritayı düzelteyim hemen. Balon kafa çok sinirlendi çünkü. Hemen arkadaşlar haritayı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar ben haritayı eski haline çevirdim. Hiçbir eksi falan yok. Buradaki patlamaları ben yapmadım. Şimdi balon kafa yanına gidelim. Balon kafa ne oldu? Oha. <laughs> Ne oldu? <laughs> Nasıl? İyi mi? Düzelttim bak, tamam artık. Artık barıştık tamam mı? Hadi. Nasıl yaptım? Söylemem. Söylemem. Hayır. <laughs> Söylemem. Arkadaşlar eski haline döndürdük. Tamam gel hediye vereceğim. Ne hediyesi? Aa iki defa çanta veriyormuş. Ya da eşya veriyormuş. Dur. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Yakalandın. Artık hadi hadi. Şş, bana bak bana. <laughs> Dur dur. Yapma yapma. Şş. Şş, bana bak bana. Hadi hadi hesap ver hesap. Neredesin? Aç yoksa ne? Hadi açmıyoruz. <laughs> Sonuna kadar sürer. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam açtım açtım. Açtım tamam. Tamam hadi ben ben gidiyorum o zaman. Hadi. Hadi kendine iyi bak. Kolay gelsin. Kapıyı da suratına, <laughs> suratını kapattım. Arkadaşlar arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Gel diyor. Kendinize çok iyi bakın. Balon kafayı daha fazla trolleyeceğim ama arkadaşlar e, bu video on bin beğeni istiyorum. Like'ınızı yorumunuzu atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Noob kapatmadın mı sen? Aa bir dakika. <laughs> Kapatmamış. Abi şey save dosyası hala eskide ya. Çok yazıyor <laughs> telefon. Çok yazıyor, kapat diyor.